Merhabalar Her Şey N B A ailesi, ben Reç Korsay. Bir YouTube bölümümüze daha hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir serinin ilk bölümünü yayınlıyor olacağız. Baran'la bir sürede yeni bir seri yaratmak üzerine kafa yoruyorduk ve sonunda bütün basketbol severleri derinden etkileyen bir konu üzerine bir seri yaratmaya karar verdik.
Evet, bu seride N B A'in bize yaşattığı en büyük hayal kırıklıklarını ele alacağız. Bu bölümlerde sakatlanmamış olsa tarihin en iyileri arasına girebilecek süperstar potansiyeline sahip oyuncuları konuk edeceğiz.
Onların yarım kalan öykülerini inceleyeceğiz. Kariyerleri nasıl başladı, en iyi dönemlerinde nasıl performanslar sergilediler, yaşadıkları hangi sakatlıklar onların sonunu getirdi, İnişli çıkışlı ve oldukça duygusal bölümler bizi bekliyor.
Evet ve çok önemli konuklarımız olacak bu, bu seride. Tracy McGrady olsun, Penny Hardaway, Grant Hill, elbette Derrick Rose. Fakat bunun dışında da Yao Ming, Andrew Bynum, Bill Walton, Greg Oden gibi isimleri yer, yer vereceğiz bu seride. Bu bölümümüzde bizce bu serinin en potansiyelli isimlerinden biriyle başlıyoruz. Brandon Roy.
Aslında bu serideki bütün isimler yüksek potansiyelli ve hepimizde çok büyük duygular yaratan oyuncular. Bizim için Brandon Roy'un yeri ise birazcık farklı. Çünkü diğer isimlerin aksine belki tepe döneminde çok daha az vakit geçirdi ve en büyük ya sakatlanmasaydı sorularından biri oldu.
iki bin altı draftının altıncı sırasından draft edilen Brandon Roy ilk sezonunda yılın çaylağı ödülünü kazanarak başlamıştı. Bu sezonunda topuğundan geçirdiği sakatlık nedeniyle tam tamına yirmi maç kaçırdı. Bunun önümüzdeki senelerin bir habercisi olacağını bilmemize elbette ki imkan yoktu. Sonraki üç sezonunda ise çok büyük işler yaptı ve her sezon All-Star seçilmeyi başardı.
iki bin yediden iki bin ona uzanan bölümde ise ligde tam bir Brandon Roy fırtınası esti. O bölümde Brandon Roy toplam dört bin beş yüz yetmiş dokuz sayı, bin yüz otuz beş asist ve bin üç rebound topladı. Şöyle söyleyelim, bu üç sene içinde bu istatistiklerde Brandon Roy'u geçebilen tek bir isim var. O da yirmi iki yirmi beş arasındaki LeBron James ki o LeBron James'in de ne kadar büyük bir canavar olduğunu hatırlıyoruz.
Evet, Brandon Roy'un kariyeri zirvesinde ise yirmi iki nokta altı sayı, beş nokta bir asist, dört nokta yedi rebound ile ortalamaları tutturdu Blazers ile. Blazers'ı elli dört galibiyete taşıdı ve ligin en verimli ikinci hücum eden takımı yaptı.
Phoenix Suns'a karşı elli iki sayıyla kariyer rekoru kırdığı inanılmaz bir maç vardı abi. iki bin dokuz iki bin on playofflarında da inanılmaz işler yapmıştı. O dönemde bizlere yaşattığı sayısız unutulmaz performans ve acayip son saniye basketleri var. Kesinlikle ligin gördüğü en clutch oyunculardan biriydi.
Evet ve yani gerçekten izlemesi de acayip keyif veren bir isimdi. Bayağı akıyordu. Onun potansiyelini biraz şöyle anlatalım. Kobe Bryant onun kariyerinde savunmak zorunda kaldığı en zor oyuncu olduğunu ve oyununda tek bir zayıf nokta bile olmadığını söylemişti.
iki bin on iki bin on bir sezonunda Brandon Roy için her zamanki gibi başlamıştı. Fakat Aralık ayına geldiğimizde kolejden beri ona büyük problemler çıkaran dizleri kıkırdak eksikliği nedeniyle ona ciddi ağrılar vermeye başladı. Önce dokuz maç kaçırdı. Sonrasında süresiz olarak kadro dışı bırakıldı. Sonrasında Ocak ayında iki dizinden de artroskopik ameliyat geçirdi ve Şubat sonunda kadroya geri döndü. Fakat sezonun sonunda bench oyuncusu olarak devam etti.
O sezonun playofflarında çalkantılı bir performans göstermişti. Hem Brandon Roy hem Blazers ve ilk turda Dallas Mavericks'e elendiler. Sonraki sezonun başında Roy iki dizindeki bütün kıkırdakların neredeyse yok olduğunu ve basketbola veda etmek zorunda olduğunu açıkladı. Sadece yirmi altı yaşındaydı.
Brandon Roy iki bin on iki Haziran'ında N B A'ye geri dönmeyi hedeflediğini açıkladı ve Kobe Bryant'ın da dizlerini sağlam tutmak için olduğu ameliyattan olduğunu belirtti. Bunun üzerine Minnesota Timberwolves ile imzaladı. Hazırlık kampında iyi hissetse de bize o eski Brandon Roy görüntüsünü yaşatsa da sezon öncesi maçında bir sakatlık geçirdi ve o sezon sadece beş maça çıkabildi. Sağ dizinden ameliyat olduğu için sezonu kapadı. Brandon Roy için yine hüsran, yine hüsran.
Şöyle bir not da verelim. Brandon Roy hikayesi tabii ki de güzel bir sonu olduğunu söylemek mümkün değil. Fakat en azından pozitif bir yöne doğru gitti. Oyunculuk kariyerinden sonra koçluğa başladı. Takımını yirmi dokuz galibiyet, sıfır mağlubiyetlik bir rekora taşıdı ve iki bin on yedi senesinde yılın en iyi lise koçu ödülünü kazandı.
Kalp Kırıklıkları serimizin ilk bölümünü Brandon Roy'un hevesimizi kursağında bırakan hikayesiyle tamamladık. N B A'ye attığı ilk adımlardan koçluk kariyerine kadar olan öyküsünü sizlere sunduk. Dileriz siz de bizim kadar keyif almışsınızdır. Bu bölümü beğendiyseniz ve serinin devamını kaçırmak istemiyorsanız YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese sakatlıktan uzak basketbolda dolu günler diliyoruz. Sevgiler.
Teşekkürler.